Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bu kanalda sizlerle Doctor Who slime yapıyoruz. Yok. Ama Doctor Who ile insan slime'ı bölümüne hoş geldiniz. Onları söylemem lazım öncelikle.
Aa, iyi bağladı, iyi bağladı.
<laughs>
Şunu da söylemem lazım. Bu bölüm benim için şöyle çok özel bir yeri var. En sonunda 11. Doktor, Matt Smith'in canlandırdığı 11. Doktor. Ha bir dakika, ben Doktor Who'yum abi. Yani bir karakterim ben, bir geçmişim var. O kültüre geri döneyim dedi. Ve gerçekten bir Doctor Who bölümüne geri döndüğümüzü hissettim ben.
İçimin yağları eridi.
Özlemişim yani.
Kesinlikle. Oh.
Ben de uzun zamandır izlediğim en iyi doktor bölümüydü diye düşündüm. Sadece Matt Smith için değil yani. Genel olarak uzun zamandır.
Tabii tabii. Ki bir şey diyeceğim bak. Eski sezonların arasına atsan arada kaynayacak bölümlerden ama burada öyle hasret kalmışız ki yok korsancılık oynadık.
Kesinlikle. Aynen öyle.
Yok Van Gogh'culuk oynadık. Yani böyle bir daha bir...
Ben korsanları sevmiştim ya.
Hayır bak ben de sevmiştim ama yani o bölümlerde de konuşuyoruz ya, daha bir böyle tema parkı. Yani Doctor Who ile Harikalar Diyarı, ilginç yerlere gidiyoruzlar var ya. Bir önceki bölümde Neil Gaiman'ın yazdığı bu TARDIS'in kadına dönüşmesi bilmem ne, evren genişledi.
Hı. Hı hı.
Bu bölümde de klasik bir Doctor Who bölümüne bence geri dönüş yaptık. Özlemişim ben açıkçası. Çok sevinerek, çok beğenerek izledim bu iki bölümü. Hemen de size sorular soruyorum çünkü ortaya kafanıza göre konuşunca saatlerce konuşuyorsunuz. Artık böyle Nazi gibi yöneteceğim bunları. Bölümü nasıl buldunuz?
O ne kadar değişik oldu.
Evet, çok inanılmaz bir soru. Ama ilk önce Ömercan'dan başlayalım.
<laughs> Hazırlıklı değiliz buna.
Ömercan, iki bölümü bir arada konuşalım bu arada.
Ben sevdim gerçekten. Tabii tabii. Çünkü yani tam parmağımı koyamıyorum. Şusundan dolayı sevdim değil mi? Hakikaten uzun zamandır izlediğim en hoşuma giden bölümdü.
Doctor Who bölümüydü bence abi, o yüzdendir.
Ya olabilir. Hani mesela böyle işte bu ara işte yani bu ara dediğim üstünden biraz geçti ama Westworld bilmem ne filan üzerinden yapay zeka insan mıdır şu mudur falan konuşulduk ya. Ve o konuya ben takığım bu aralar. Blade Runner falan gelecek diye de olabilir. Bu da hani tam robot değil bunlar.
Bak, özür dilerim, bu bölümü buna takım dediğin böyle geceleri evde oturup bir dakika abi hayır. Onların da
Tost makinesine tekme atmakla hata mı ettim acaba falan.
ya da bir dakika abi onların da bilinci varsa bizim bilincimiz olduğunu kanıtlayan gerçekten ne var ki?
Çalış lan.
Çünkü uyku dediğin şeyin sırrını çözemediler. Falan. Halbuki o sırada böyle şey, Ömercan ya artık yatabilir miyiz be? Bir dakika.
İşte aynı o şekildeyim.
Ya Ömercan vur geç boş ver Allah aşkına.
Bir de şimdi bunun üstüne slime'lar insan mıdır diye yani düşünmeye başlayınca.
Aybüke öyle diyor değil mi?
Ama yok ya hakikaten hani ya böyle doktorun mantalitesini ben de çok tuttum. Diğerleri sorgulaması falan zaten normal ama hani böyle o da böyle hani sabırla bekliyor ya hadi bizimkiler de şey yapsın. Hak versinler bana falan diye bekliyor. Yani o işin felsefik tarafının ağır ve tatlı olması ve var olması yani bölümde belki de yoktu bir süredir. Beni direkt mest etti ve direkt mest olarak izledim yani bu iki bölümü.
Ceco?
Uzun zamandır ben de senin gibi düşünüyorum. Uzun zamandır izlediğim çok iyi Doctor Who bölümüydü bu iki bölüm.
Hı.
<laughs> Allah Allah.
Kahve.
Hatta yani şu böyle kertenkeleli dünya bölümünden sonra benim ciddi olarak işte belki biraz da Van Gogh yani beğendiğim üçüncü güzel bölümdü. Bu iki bölümü bir olarak sayarak söylüyorum. Ve dedim ki evet gerçekten ben de bir Doctor Who dizisinin bölümünü izliyorum. Matt Smith de gerçek bir doktordur. Zaten ona ikna olmuştum ama Doctor Who bölümleri böyle gel gitti benim için. Bunlar da iki güzel bölümdür. Ben senin gibi değilim.
Tam bahsettiğin yerden bir şey soracağım. Diyeceğim ki şu sorum.
Hı.
Ben bu bölüme kadar evet 11. Doktor şöyle gitti, biraz böyle oldu, biraz Amy öne geçti, bu arkaya geldi, bazen şaşkındı, bir şeyler oldu bilmem ne.
Hı hı.
Bu bölümde ben doktordan ne bekliyorsam onu gördüm abi.
Kesinlikle.
Yani onu bir konuşalım diyecektim ya.
Aynı şey diyecektim.
Böyle bir iddiam var.
Ömercan dedi ya ben neden sevdiğimi hani tam olarak parmağımı oraya koyamam. Ben koyabiliyorum ve tam olarak ben senin gibi değilim tamam mı?
Allah Allah.
Ha işte bak yaptım.
Böyleyse kolay, ben de ne kadar kötü bir espri bu.
Ha.
<laughs> Evet. Hadi ben yaptım, siz niye yükseltiyorsunuz?
<laughs> Benimkisi. Yok evet.
Ne bileyim lan öyle güzel oldu kolektif diye.
Neyse adam nitelikli bir şey söylüyordu.
Ben penguenler uçamaz arkadaşlar. Gerçekten buna şey yapmamız lazım ya.
Cevdet'in sigorta atı verdi.
<laughs> Evet.
Arkadaşlar resetleyelim.
<laughs> Nitelikli bir şey. Tamam.
Böyle olmaz. Yani bu bölümün hakkını biraz vererek bazı bölümler çok boş olunca geyiğe uzatıyoruz.
Tamam. O zaman söylüyorum.
Evet, bu bölümde konuşulacak çok şey var.
Bu
Aynen.
Hadi.
bölümde şuydu abi. Doktor ilk defa doktor oldu tamam mı? Yani Matt Smith'teki ve 9. 10. doktorlardaki gibi dedi ki abi yani ilk defa değilse bile nadir anlardan biriydi bu ilk sezonda. Şöyle oldu abi adam. Bir yandan kendi etini yaptı. Bir yandan bunun farkındaydı. Bir yandan ikisini karıştırdı ve çat diye dersler verdi. Ve hani kendiyle şey yaparken ikisine birden aynen ne kadar iyisin sen de öyle haha falan esprileriyle birlikte dedi ki sen şu anda Amy'cim hani kafana göre böyle her şeyi çok biliyorsun ya. Bak ben sana bir ders verdim dedi. Çok mükemmel verdi. Onu da bütün bunları yaptı. İşte ben bu yüzden böyle izledim bunu. Ne güzel doktor izliyorum abi.
Ya ve bak belki biraz hani yüzeysel bir eleştiri olabilir ama hakikaten bu bölüm alıştığımız şekilde companion'ımız Sayın Amy'miz ve Rory de tabii ki gene hatalı olup ders edindiler ve bizim doktor başından beri bazı şeylere kadir, uyanık, aklı başında filandı.
Keyifli keyifli dedim yani. Hı hı.
Yani belki incelesek buna benzer anlar buluruz önceki bölümlerde de ben pek öyle değildi gibi hatırlıyorum.
Göze sokmadılar. Burada dediler ki bak üstelik Amy ve Rory'nin yine özür dilerim üstelik doktorun yine böyle hafif salak ve sakar olmasına rağmen dedik ki biz bu doktor çok iyi. Yani onu kaldırmadılar ki bak yapabildiler işte.
Evet. Çünkü işte salaklıkları öyküsel veya karaktersel salaklıklara yol açmadı.
Kesinlikle.
Karakterin 5 tane anahtar şeyi varsa 5'ine de bastı.
Normal karakter özelliği gibi.
Nedir?
Aynen öyle.
Karakter herkesin hakim olmadığı bir takım şeyleri fark etmiştir. Çünkü koskoca doktordur. İşte karakter fark ettiği şeyler üzerinden kendisi bir aksiyon almak yerine biraz oradakiler öğrensin, oradan bir ders çıkarsın ister. Hatta sonunu çok iyi oralara bağladı. Bir aksiyondur. Karakter Bizim seyirci olarak aman bunları öldürün, yakın, yabancı, alien, yani xenofobik bulabileceğimiz yabancı olan bir takım şeylere samimiyet sergilemekten çekinmez. Bebekçe de konuşur, slime'la da konuşur.
Hı hı. Aynen öyle.
Yani bu doktordur.
Aynen abi o ilk...
Companion'larını korur, slime'ı da korur, xenofobu da korur.
Hı.
Bir de işte bence 5.
Tüm canlıları korur, doğayı sever.
altın noktası yani bütün hikaye içerisinde de bir yerlere bunları bağlamayı da bilir. Ama bunların hepsi doktorun agency'si sayesinde.
Evet.
Doktor yaptı diye oldu.
En sonunu kastediyorsun değil mi? Son söylediğinde
Aynen.
Evet, evet.
o, evet.
Bunu şöyle kontrast alacağım. İlk sezonu düşünün. Allah Allah çatlak var ya diyen bir adamdan ziyade ben ha ya,
Ne, ben anlamadım ya. Ha, ilk sezon dedim, bir önceki sezondan.
Evet,
Ben
tabii bir
evet.
Eccleston'ı düşünüyorum ilk sezon dedim.
önceki yok yok pardon özür dilerim. Bir önceki sezonda daha böyle bir
Bir önceki sezon.
Bizim için Moffat'lı ilk sezon ya.
Allah Allah hani evet, o Allah Allah duvarda bir çatlak var ya. Ya melekler de buraya girdi silindi gittiler. Bak görüyor musun falan. Böyle bir en sonunda he falan yapan doktor yerine ben burada bakın şu mevzuyu çoktan fark etmiştim. Siz de anlayın diye bekledim. Yavaş yavaş yani söyleyip de artistlik yapmış gibi de olmayayım. Çünkü Sherlock değilim ben. Düzgün bir karakterim.
Hı.
Özür dilerim ama öyle yani. Çünkü masaya şeyini vuran doktordan yine adam gibi doktora geldik yani.
Evet, aynen öyle.
Bak oradaki en dandik işçi mavi yakalı adam da anlasın diye bekliyor bazı şeyleri. Hemen öyle tak diye söyleyip artistliğini yapmıyor.
Hı hı.
Yapsa yapar. Ama söylemiyor. Yani oralara bir geri döndük.
Çok güzeldi canım.
Çok sevindim. Çok sevdim.
Zaten hiçbir zaman Matt Smith'in oyunculuğuna bir şey dememiştik. Şimdi karakteriyle pekişti ve o yüzden dedim ki ben galiba tamam şu anda artık dedim ki biz Doctor Who dizisi izliyoruz. Matt Smith de 11. Doktor'dur, helal olsun dediğim ikinci durumdu bu yani. Gerçekten net bir şekilde
Dediğim sahne bir...
11.
söylüyorum.
Doktor şeyini ben de kesiyor oluyorum. Keşke şu an bir kırmızı şeyimiz olsa da böyle alkışlarla 11. Doktor'a açılış törenini yapsak.
Abi
<laughs>
11.
kesinlikle öyle.
Doktor'un ilk iki bölümünü izledik abi. Bak ben böyle düşünüyorum.
Artık posta yaparsınız.
Kesinlikle öyle.
Şey diyeceğim. Ben şey sahnesinde mesela çok bittim ve bu bölüm ne kadar güzel, yani iki bölüm ne kadar güzelmiş dedim. İki doktor birden var. İşte o bir yerde konuşuyorlar hep beraber, diğerleri de var falan. Amy ufak ufak sen doktor değilsin, sen benim doktorumsun diyor. Böyle kötü kötü bakıyor. Bir tanesinin canı sıkılıyor ya. Sen bana garip bakıyorsun falan, moralim bozuldu bilmem ne. O sahnede mesela böyle hakikaten çok akıllıca ve uyanık bir şey işleniyormuş gibi hissettim yani gerçekten. Hani böyle çünkü
Çözdün mü sen? İlk defa izledin ya, merak ettim.
hayır, hayır, kesinlikle çözmedim.
Ha, okey.
Kesinlikle çözmedim. Hatta beklemiyordum öyle bir şey olacağını. Hatta atıyorum bana onu anlatsanız, aa o ne ya hiç inandırıcı değil. Bir anda seyircinin gözüne böyle bir şey sokmak filan derdim ama hakikaten doktorun bütün bölüm boyuncaki tavrı, olayı kabullenmiş gibi böyle daha bilge bilge yaklaşımı onun bile yemesine ve işte hani Amy'ye ders vermeye çalışması gayet olabilecek bir şey falan dememe yol açan bir işlenişti.
Slime ile yerini değiştirmiş olmasından bahsediyoruz değil mi?
Aynen sonunda
Ayakkabı hikayesi aynen.
Ha, okey. Yani aynen.
bilerek şeylik yapmış. <laughs> İnsanlık dersi vermiş.
Ben ilk izlediğimde bunu yedim mi hatırlamıyorum.
Aynen aynen. Slime de olsa slime insandır.
Aynen öyle. Ya çok güzeldi abi o şeyleri falan. Yani hani adamın da böyle mesela bir tane adam vardı ya oğluna yükselen. Aslında ilk o kabul edecek gibiydi. Ulan ne olacak o da ben işte ya falan diye. O mesela o adamın yaşadıklarını çok güzel verdiler.
Çok hoştu ve hakikaten ondan da etkilenmemek mümkün değildi yani. Çok beğendim ben.
Bak şeyde korsanlı bölümde baba oğul ilişkisi vardı ya kaptanla filan.
Hı hı.
O mesela bana çok böyle yama ve gereksiz gelmişti. Adam
İşlenememişti.
Hı.
evet o kaptan herif son anda bunlara bir kazık atsın filan diye araya sıkıştırılmış bir öykü şeyi gibi gelmişti. Bunda da ilk gene adam ay benim oğlum var falan demeye başlayınca "Ay, sikeyim dedim seni hani böyle gene araya sıkıştıracaklar gene havada kalacak gibi gelmeye başlamıştı.
Ama ne güzel bir şey hizmet etti işte, değil mi?
Evet bu sefer hakikaten iyi bir şeye, hoş bir şeye, gidişatı güzel bir yere hizmet etti yani.
Hmm. Şey çok iyiydi be abi. Adam ölüyor da klonuyla konuşuyor. Sen de onun bir babasısın artık falan. Biraz Türk filmi sahnesi böyle ama insan duygulanıyor.
Abi evet evet.
Ben beğendim o sahneleri.
Ama işte karakterler klon falan yani.
Aynen.
Şey sen de onun babasısın da demiyor bak aslında şey diyor hani ne yapmamı istiyorsun diyor. Artık bu sana bağlı diyor falan.
Hmm.
Aa çok güzel yazmışlar diye düşünmedim de değil.
Evet, çünkü o da bir adam, bir kendi fikirleri var bilmem ne yani bir üstüne fikir vermiyor.
Çok çok beğendiğim iki bölümdü yani.
Doğru. Doğru.
Öve öve bitiremiyorum. Lüzumsuzca övüyorum.
Şey ilginçti.
Kimse överken böyle demiyor.
TARDIS'in
Gömerken lüzumsuzca gömüyorsun da överken abi lüzumsuzca övüyorsun demiyor. Neyse.
şey çok ilginçti. Jennifer'ın klonunun, slime versiyonunun daha minnoş başlayıp sonlara doğru iyice agresif bir hale gelmesi.
Evet ya, o bir kaka, çok kaka oldu.
O sondaki yaratık Jennifer'ın klonuydu değil mi? Yanlış hatırlamıyorum. Şeyin
Evet evet.
Tabii tabii.
klonu değildi. Yani çok ekstremleşti o böyle bir anda yani.
Evet evet.
Ama bir gelgitleri vardı klonların aslında. Yani klonların gelgitlerinin arkasındaki psikoloji falan iyi işlenmiş. Böyle bir şimdi Westworld'den de aşina olduğumuz yani siz bizi yakıyorsunuz, yok ediyorsunuz, bize çok kötü muamele ediyorsunuzun birikmişliği var.
Hmm.
Ama hepsinde yok mesela aslında. Bir tek Jennifer'da veya o kadının kendisinde yani kadında da şey lider kadın aslında. Biraz onu konuşalım hadi.
Hı, anladım.
Çünkü şu var, doktoru da artık fark ettiniz. Bir takım tesisleri yöneten bir takım kararlı ablalar var. Böyle bir klişemiz oturdu Doktor
Evet. Ve ablalar var.
Çok çok sık da abla oluyor gerçekten.
Who'da.
Hani bunun bir sakıncası yok ama.
Ve o ablalar da Waters of Mars'ta vardı, hatırlayın. 42 bölümü vardı uzaya çıktıklarında, orada bir abla vardı.
Tabii.
Ne kadar güzeller yine ya.
Evet.
Karakterler ayrı ayrı çok iyi değil mi?
Hmm.
Boş yok yani yine karakterlerde.
Yani Reis ablayı nasıl buldunuz bu bölümdeki? Karakterin gelişmesini de sorayım, klonuyla muhabbetini de sorayım. Bir Doctor Who klişesi olarak yetkili ve şeyli iradesi yüksek abla.
Kesinlikle iyi buldum.
Ya iyi abi onu evet genelde iyi yapıyor. Yani doktoru hakikaten
Şey çok akıllıcaydı şu hikaye.
sık
Beyninde tümör oluşu, onu da kopyalıyor oluşu.
Hmm. Hmm.
Çünkü çok özür dilerim, lafını böleceğim.
estağfurullah.
Eğer o olmasaydı belki o kaptan bize dedi ki yani öyle bir hastalığı olmasaydı o Jennifer'dan daha yaratık olacaktı o kadın. Çünkü ben kendimi tanıyorum, tembellik falan demeye başladı kendi için.
Hmm.
Ama olmadı. Çünkü dedi ki ya abi klon da olsak ölüm diye bir gerçek var dedi falan.
Hmm.
Çok acayip kattı.
Evet, karaktere güzel bir derinlik katan iyi bir temastı o da.
Unuttum ben ne diyeceğimi boş ver.
Şey sahneleri bana bir izlerken ilginç gelmişti.
Yani belki böyle tam benim içime sinmeyen ama bir böyle hani o gülde diken çok sallamayacağım gerçekten, bu iki bölümün tadını kaçırmıyor da. Rory'yi böyle bir o kıza çok düşsün diye yazmışlar. Niye o kadar düşürmüşler o kızı Rory'ye? Hani bir böyle şey bir cümle olsa, benim küçükken bir kardeşim vardı ölmüştü, o da sana benziyordu falan. Hani böyle bir şey olsa diyeceğim ki okey, o yüzden ilgilendi de.
Ben ilk ne zannettim biliyor musun? İlk izlerkenki tavrımı hatırlıyorum.
Amy'yi kıskandı diye.
Aşk üçgeni.
Evet, gerçekten öyle zannettim. Yapmadılar öyle bir ucuzluk. Amy de hep şey yaptı. Git tabii git falan kafasında. Onu özellikle çektiler.
Ama insan bekliyor artık yani bu diziden ne yazık ki.
Ya ben <laughs> biraz da
Aynen öyle.
Yani bu çok üzücü bir şey.
Rory'nin şey yapmasını istiyorsun diyorsun.
Evet.
Evet. Yok yok, bir de neyse.
Ben onu şöyle izledim ya. Yani Jennifer karakteri Rory'e karşı platonik bir şeyler hissediverdi.
Onu evet zaten öyle bir şey gördüm ben.
Rory de zaten iyi bir insan olduğu için hani yardıma muhtaç birileriyle karşılaştığı zaman onu <laughs> uzak dur falan yapacak bir tip değil yani. O da işte genel iyilikseverliğinden dolayı kızın yanında durdu, manında durdu falan.
Biraz saflık artık o bence. Çünkü orada yaratıklar koşturuyor. Sen hala başka bir kız arıyorsun. Git karına bak. Karın hamile yani.
Yaratıklar geç ama o olay anlaşıldıktan sonra zaten Rory geri dönüyor canım. Oraya kadar bir o ilk Jennifer'ın buna kazık attığını falan anladığı zaman kapıdan kilitliyor mitliyor bunları. Oraya kadar o muhabbet var.
Ama şey var.
Sonra Amy'nin yanında canım.
Bunlar içeri girerken Amy'nin yanında tam böyle girerken şey diyor.
Lütfen.
Bir dakika, Jennifer nerede? Benim onu bulmam lazım Amy falan diyor. Gidiyor. Ya Rory ne yapıyorsun falan derken kapıyı kapatıyorlar orada.
Amy de bir şaşırıyor. Rory böyle değil.
Evet.
<laughs>
Abi Doctor Who dizisinde şu ana kadar gördüğümüz Event Horizon benzeri bütün bölümler iyi çıkıyor. Farkında mısınız?
Evet.
Bak Satan Pit.
Ha bir de Satan Pit değil mi? O da kadınlıydı.
Tabii 42, Mars'taki bölüm. Bence onların bir devamı da bu. Yani yine dünyadan izole bir tesise gidilir. O tesisin bir numarası vardır. Hepsinin bir numarası var ya. Yok.
Doğru.
Kara deliğin kenarında yok.
Güneşin çevresinde
Slime üretiyor.
Doktoru
falan.
Yok. Ha, aynen.
esprileri bunlar değil mi? İşte klasik hani 4-5 formatından biri.
Tabii ama çok güzel. Yani bence her sezonda biraz bunlar artsa biraz daha güzel olur.
Yani.
Çünkü şey çok iyi bir lezzet
Hmm.
Yok, dediğin doğru ama en sevdiklerimiz hep, yani en azından benim öyle oldu şu ana kadar.
katıyor.
Şimdi ben de geriye dönüp bakınca doğru.
Benim de öyle. Evet.
Ama
Ya çünkü çok yerel bir hikayeden çok genel bir şey anlatıyorlar. Bütün bu bölümün ortak teması o abi. Şu kadar bir odada geçiyor bütün bölümler.
tabii.
Ama anlattıkları şey dünyalara, evrenlere sığmıyor. Hikaye güzelliği orada yani.
Ama kapalı bir tesiste geçen bu tarz hikayeler, örnek veriyorum. İşte James Cameron'ın Abyss filmi, ne bileyim Event Horizon zaten başlı başına.
Hmm.
Alien Alien.
Kapalı ve sıkışık bir alan olduğu için karakterleri tanıma, kurcalama şansı yazara da genel hikayede bence iyi de bir şans veriyor.
Hı hı.
Burada bir de kendi klonlarıyla muhatap olmaca falan gibi slime muhabbeti araya katılınca, slime'a da slime dedik kaldı. Flesh aslında da neyse.
Evet, aynen.
Evet.
Güzel işlenmiş. Yazar da iyi işlemiş. Belli ki Moffat karışmamış senaryoya gibi kıl bir cümle koyacağım burada. Bir tane çakmam lazım çünkü. Ama evet, senin dediğin gibi sonuçta o yetkilidir. Böyle bir senaryoyu ortaya çıkarttırması ve buraya bu bölüme pipisini sokmamasından ötürü de Moffat'ı tebrik ediyorum açıkçası.
İyiden de kötüden de o sorumludur arkadaş. Tebrik ediyoruz tabii.
Aman Amy kendi klonuyla öpüşsün falan gibi bir şey koymadı Allah'a şükür. Çok sağ olsun yani.
En azından doktora onu verelim falan.
<laughs>
Ya bu arada bir şey söyleyeceğim. Ben bir şeye çok takıldım. Bu yeri geldiğinde söyleyeyim. Gerçekten. Şimdi biz böyle şey yapıyoruz ya. Özellikle bu aşk üçgenlerine falan takılıyoruz ya. Genel olarak bana özellikle yani şahsıma diyorlar ki kötü bir eleştiri değil, eleştiri olarak. Cevdet öyle diyorsun da ilk bölümde Rose hikayesi vardı, o aşk değil miydi?
İşte ilk bölüm Rose hikayesi. Buna küçük bir cevap vermek istiyorum yeri gelmişken.
Değildi.
Değildi. Yani bütün evreni, bölümleri etkileyen bir aşk hikayesi değildi. Çok çok yanın yan hikayesiydi. Ben öyle bunda da varım ki.
Ben öyle bir aşk falan gördüğümü hatırlamıyorum. Bunlar hep senin uydurmaların.
Abi bir şey söyleyeceğim. Zaten değil ama zaten değildi yani. O böyle aşk veya ya evet doktorla companion arasındaki ilişkinin ne olduğunu anlamaya çalışmak üzerine bir öyküydü o.
Evet, hatta biz tartıştık değil mi? Ben aşk diyorum, siz değil diyorsunuz falan.
Direkt Amy'de ama kızın direkt işte doktora karşı platonik bir şeysi var.
Doktor ver bir alt dudak.
Evet.
Ne platoni işte.
Artık
Şeyden Angel'lı bölümlerin sonunda doktor ver bir alt dudak noktasına.
Tamam işte ya, o ama ortasıydı ya sezonun.
ya hatta
Hani başta böyle bir ima ediyor, ima ediyor filan. Okey, Rose kadar belki bir nebze.
hı,
Sonra hop hadi gel sevişelim <laughs> dediği zaman veya işte senin nişanlınla öpüştüm ben diye pastalardan fırlamaya başlayınca adam ya da hangimizinki daha büyük filan yapmaya başlayınca imanın ötesine geçip böyle aşk üçgeni mi, kimle bitecekler acaba? Ay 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 ya varmasını sevmedik biz.
tabii her fırsatta işte komik surat, ben seni çok seviyorum aslında falan demesini bile 3 saniye acaba doktora mı diyor sanmaya çalıştırmak.
Evet. Bak onu azalttılar, çok seviniyorum. Yani bu sezonun da başında anlamsızca o ikili Silence bölümünde ay Rory'e mi dedi acaba o mesajı, doktora mı dedi.
Aynen öyle. Bu yani cevabı.
Sonra Rory'ymiş meğer ama sonra acaba yalan mı söylüyor diye bizi de şüpheye düşürecek bir noktada bıraktılar. Bu bölüm bence Amy'yi de biraz temizledi çünkü şey çıktı ortaya. Aa, Amy ne zamandan beri klonmuş? Şimdi bu bölümün bir twist'i de o.
Evet.
Biz genelde genel arkı çok konuşmuyoruz farkındaysanız Moffat'a geçtiğimizden beri 5'te ve 6'da. Çünkü ark biraz İngilizce bir tabir söyleyeceğim. Smoke and mirrors. Yani böyle aslında bir şey olmuyor da Moffat sana numaralar çektiği için çok bizde heyecan olmayınca yani biz aman kırıklar diye konuyu açmıyoruz.
Var gibi.
Çünkü biliyoruz. Ha kırıklar var, okey o zaman ben çözeyim falan diye çözüleceğini. Yani böyle bir üzerine konuşacağım bir şey olmuyor. Ama bu bölüm bence şey açısından da çok iyiydi. Ay dedik yine herhalde böyle tatlış ucuzluklar yapılacak. İşte geçen kız istendi. Bu sefer de boşanma davası mı görülecek sezon sonunda? Bir şey olacak falan.
Hı.
Çok ciddiye alamıyorsun ama bu sezon Silence'lar ilk bir ortadan kayboluyor. Şimdi başka bir şey çıktı. Meğer Amy şu zamana kadar çamurdan, slime'dan bir klonmuş. Ben dedim ki lan ne oluyor? Yani bir anda kendi kendini ve biz seyirciyi açıkçası ciddiye aldı dizi. Ben sevindim bu açıdan. O twist'i nasıl buldunuz? Nerelere gidiyor sizce? Ne dersiniz?
Amy'nin çıkma arka öykümüz mü diyorsun?
Evet. Aynen. Yani Amy'nin hamileliğini bir soktular. Dedik acaba buradan ay eyvah şimdi ay ben hamileyim falan ama hiç kız aslında göbek şişmeden yanında koşturuyor.
Abi
Bir
ben
Sen
tuhaflıklar var.
bir kere açıkçası episodik olmasına, tamam mı, dizilerin alerjim vardır.
söyle önce.
Fringe'den beri sevmem bunu. Ve Doctor Who'ya da yo, Fringe hariç değil, Fringe yüzünden sevmemeye başladım.
Fringe hariç de lan. Fringe hariç de.
Yani o dizi böyle çok hoşuma gidiyordu ama sırf böyle konu kopuk kopuk alakasız bir gizem çözüleceğiz diye hani ana konuyu bekle Allah bekle oluyordu, anladın mı?
Ne kopukluğu abi.
Okey Astrid.
Bütün problemleri şeyle çözüyorlardı. Zamanında Mr. Bell'le böyle bir şey yapmıştı.
Ya ama işte
<laughs>
Hemen depodan çıkarıyor.
hayır.
Tam onun tedavisi aleti öyle çözülüyor.
Neyse yani sonuçta ana gizeme gitmiyor ya. Yan bir yan canavar, yan deney, yan sıkıntı falan.
Evet. Aynen.
Şimdi Doctor Who'ya da başlayınca aynı şeyden biraz rahatsız oldum ama biraz da Doctor Who öyle bir dizi ki bunu bayağı yedirebilen bir doğası var. Çünkü uzay zamanda istediği yere gidiyor falan.
Tardis sapıtıyor, bilmem ne oluyor.
Biraz hani Moffat şöyle kötü böyle kötü falan diyorsunuz ama ben açıkçası bu sezon iyice yoğunlaşmış olan episodiklikten biraz uzaklaştıran o genel arkın hani her bölüm bir minik ipucu bir küçük şey yerine biraz daha yoğun yoğun olması benim bayağı hoşuma giden bir şey.
Moffat bundan bir ötesine yaptı hatta.
Gidiyor. Buna ben katılıyorum.
Bunun
Episodiklikten arkın daha yoğun geçmesine çok katılıyorum. Sonunda ne çıktığı bazen beni tatmin etmiyor.
Olabilir canım, o ayrı, o öyküyü beğenip beğenmek.
Evet, okey. Hatta Moffat ve belki işte bu sezon alınan bir kararla dikkat ettiyseniz yani şu bölümde görüyoruz ki bir hani sezonun arkı dediğimiz şey bayağı 6. bölümde çözüldü şu anda. Biz aa bir dakika dedik ve bir şey çözdük. Bu kadar değildi. Yani biz zannediyorduk ki işte 13 bölüm boyunca bir abla çıkacak, bir pencere açacak, böyle korsan gözlü kapatacak.
Evet evet. Aynen. Heh. Evet evet, doğru söylüyorsun aynen.
Lap diye böyle şu anda böyle bir şey var yani. Bunu atmış olayım önce, sonra bir tekrar üzerinde dururum başka bölümde.
Bir sonraki
Candan öğrendim bunu.
bölümde üstünde konuşacağım. Benim de Silence'la ilgili kafama takılan bir soru var ama bölümün konusu değil. Bu bölüme geri dönersek.
Okey.
Bölümün sonunda adamları kurtarıp da hadi bakalım siz gidiyorsunuz bununla ilgili açıklama yapıyorsunuz şeklinde bitmesi.
Birleşmiş Milletler'e salması.
Birleşmiş Milletler'e. Ben çok şey buldum. Oha dedim, helal olsun ya. Ama hani siz nasıl okudunuz orayı, nasıl buldunuz? Çünkü yani bir süredir biz şeyden kızıyorduk ya yine. Yani hani bazı bunlar özür dileme ve geri adım atmalar şu açıdan. Kızdık kızdık kardeşim dedik, hep dedik Amy'yi konuşuyor bilmem ne. En sonunda düzgün bir bölüm olunca oh şimdi hakkını da vermek lazım. Mesela ben şeyi çok iyi buldum. Adam gerçekten bir kötülüğün farkında. Onu düzeltebilecek olan iki adım. Bak kendisi de yine araya girmiyor. Bunu yine takdir ediyorum. Çünkü bu 11. Doktor şöyle de yazılabilirdi ki iyi ki yazmamışlar. Kendisi çıkıp ele ele yapıyorsunuz ama böyle değil. Bakın size Fermat'ın teoremini verdim. Hepinize de SMS attım. Ben Sherlock atkımı da attım. 3. kattan atladıma gidebilirdi. Allah'tan gitmedi.
Hay Allah.
Bak yine adam yani sahneyi ve ışığı başkalarına vermeye geri döndü ya. Çok seviniyorum ya buna ben. Netçe kendim yine çok konuştum size soru soracağım diye. Kusura
Evet,
Ya evet.
bakmayın. <laughs>
o senin de şeyiniz.
Mesela o final sahnesi hakikaten bu bölüme koymayabilirlerdi. Çünkü ana yani bizim doktoru ilgilendiren öyküyle bir ilgisi yok. O böyle artık olacak o kadar kısmı öykünün, anladın mı? Bir de mesaj verelim o şeye.
Ama işte Doktor Who'da o varsa Doctor Who'dur ya.
Tamam tamam zaten işte onu yapmak çok büyük anlam değil ama ufak bir cesaret bence yani. Öyküyü uzatıyor, hikayeyi uzaklaştırıyor filan. Ama işte iyi ki yapıyor yani. Olayın böyle doğru ve tatlı bir yerinden bir ders vermeye çalışması na ben okeyim. Hatta biraz bunun için izliyorum ben de yani aslında.
Genel olarak ben de buna katılıyorum. Ve hatta Moffat'ın da bu ya da işte hani iyi ve kötü şeylerden Moffat sorumlu diye söylüyorum. Bence o senin dediğin gibi ya döndüğü ya da çok önceden planladığı işte bir şeydi falan. Ama çok önceden planladığı olduğu için geçmişteki doktorun olması için işte o sen diyorsun ya masaya şeyini vurduğu halleri sevmiyorum. Ona çünkü şöyleydi demesi lazım. Henüz öyle bir şey demedi. O yüzden döndü diyorum.
Peki bir konu ben izlerken aklıma geldi. Siz de onu hissettiniz mi? Bu iki bölümde işte evet slime var ama slime klonlu ama anılarını da alıyor, acı çekiyorlar aslında falan bir şeyler. Bütün bunların yanında bir göz teması izlemeye çalışıp sanki böyle tam anlatamamışlar onu. Hatırlar mısınız? İşte suyun içinde ilk gözleri ağzı çıkıyor, kayboluyor. Sonra bir duvara, koridorlara giriyorlar. O koridora küçük küçük gözler yapıştırılmış bir sürü. Gözler onlar geçerken böyle fit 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 bakıyorlar.
Ha doğru, öyle bir şey vardı lan, bir dakika.
Bak evet.
Evet, sen söyleyince üstüne düşündüğüm ama sanki o tema yapmamışlar da sen mi acaba bir şey çıkarmaya çalıştın oradan mı diye düşündüm.
Ya bir şimdi adam bir koridora göz yapıştırmış uğraşıp bir şey anlatmaya çalışmış.
Hmm.
Yani şöyle.
Buranın duvarı nasıl yapalım?
Ya zaten
Aa, elimizde göz var fazla. <laughs> Şekli
<laughs> Evet. Yani
hayır, orada bir şey
oldu.
şimdi
anlatıyor. Göz teması yapalım bak, göz koy göz, el koyma. Ama orada izleme gibi geyiği var ya hani.
Göz teması mı, göz teması mı?
tema.
Teması demedin mi sen? Ben teması kısmını acaba
Tema tema.
Biliyorum tabii abi.
biz mi yüklüyor dedim.
Yani şunu söylemek istiyorum. Adam aslında böyle bir sanki işte bunlar izliyor, öğreniyor mu? İzliyor, bizi takip ediyor mu? Bir şeyler demeye falan çalışmış ama çünkü şöyle abi, bir çekimde durduk yere bir koridora binlerce göz yapıştırmazsın ya da post prodüksiyonda birileri elle tek tek koymaz. Yapmış yapmış bunu. Ama işte yok Jennifer yaratık oldu. O sırada biz işte tardis ateşten, alev, asitten aşağı eriyor. Oraya koşturalım.
Doktorun da ikincisi var.
Adamın klonu öldü. Doktor iki tane falan arasında kaynamış. Ama bence oralarda bir böyle şey teması var.
Şey gibi hissettim okudum ben
Yarım kalmış.
Kendi gözlerini yarattıklarında ya bir böyle gözler ruhun aynası geyiği var ya.
oraları ya.
Yani
Yani
Öyle.
onların da gözü var.
<laughs>
1500'e bölündük ama hala bilincimiz var ve canlıyız.
Hmm. Hı hı.
Çünkü bizim çıkardığında bu da canlı yani.
Aha.
Bir bütün olarak değil, parça olarak da canlıyız.
Tabii. The Thing'in çirkin olmayanı bunlar bayağı.
Aynen, bunu da gözle yaptığımız zaman yani göz bir bilinç bakıyor sana gibi hissettiriyor.
Hı.
Bence göz kullanmaları sebebi biraz da o gibi.
Çirkin olmayanı mı?
Ama işte böyle bir güçlü bir vurgu olmamış.
Kadının son halini görmedin galiba.
Kadının son hali şeyin güzeli gibiydi değil mi?
Ay ne fena oldu.
Hani bizim şeyin oynadığı neydi? Şu Dalekleri yazan herifin. Matt değil. Mark Gatiss.
Karakteri yazan herifin.
Ha şu şeyi yazan hani son sevmediğimiz Dalekleri.
Ha, Mark Gatiss.
Mark Gatiss'in bir yaratık olduğu böyle hiç CGI'ni
Ha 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 ha.
He.
Evet evet.
beğenmediğiniz bölüm vardı, hatırlıyor musunuz?
Şey
Sen o formları severim derdin hani hatta
Ama ondan iyiydi canım.
aynen aynen. Tam da onu diyecektim.
bölümde.
Ya tam yani böyle bilgisayar oyunluk hani tam da böyle amnezya tarzı geziyorsun etrafta böyle bir şeyler görüyorsun ama tam da kovalamıyor ama zaten şey de çok ilginç.
Onun güzeli gibi değil mi sanki CGI olarak? Ha.
Yani bir yaratık çıkıyor ama çok son dakikalarda çıkıyor yani böyle artık bir koridor koşuyorlar bitiyor o konu falan. Yani şeyler güzeldi. Yine Event Horizon kafası işte yani kapalı bir alan bir de en son yaratık da ortaya çıkmaya başlayınca tat artıyor bayağı. Ben seviyorum böyle bio horror yani
Hmm.
Hmm.
bedensel, beden fonksiyonsal biraz daha squeak dediğimiz yani böyle sıvı, kan, böyle irin falan birbirine karışmış yaratıklar bana her zaman daha korkutucu ve etkileyici geliyor açıkçası.
Evet o şey çöp olarak attıklarının birleşip oluşan bir ekip vardı ya bir köşede. Hani Rory onu görünce oha artık.
Evet. Tabii. Ay, o çok fenaydı be hakikaten. Hepsi küçük Jennifer'lar mıydı onlar?
Evet.
Yok, hepsinin klonu birleşmişti değil mi?
Aynen orada şey yani orası öldürün bizi diyen <laughs> canlı şey.
Evet, o tam aynen o Alien'daki böyle şey kazığa oturtulmuş dayı değil mi o? Ya o ben dedim ki lan acaba o mu kalkacak?
Evet ya o.
Çünkü yani Dungeons and Dragons'da çok popüler bir yaratıktır o, böyle yüksek seviyelerde. Bizim oyunlarda çok oluyor yani. Bir sürü yaratık el kol birbirine girmiş, kutulu kafası böyle kalkar, binlerce kafası var falan.
Aberration.
Bence onu yapamamışlar.
<laughs> Tabii canım.
Çünkü niye koymuşsun onu oraya? Yani koymuş, bence bir süre sonra o kalkacak. Jennifer ona düşecek, hep beraber kalkacaktı falan. Sonra birileri demiş ki abi onun CGI'yi 2 yılda bitmez.
Olabilir.
Biz burada 3 kişiyiz After Effects stüdyosunda oturan. Okey, Jennifer hani köpek gibi gelsin o zaman falana bağlamışlar.
Köpek gibi gelsin.
Bunu şey yapmak için söylemiyorum. He yapamamışlar diye değil de o öbeği görünce insan diyor ki lan bunlar bir kalkarsa çok fena olacak. Yani daha korkutucu bir hale geliyor açıkçası. Neyse ki kalkmıyor. Neyse.
Neyse.
Var mı bu bölümle ilgili?
Yok.
Amy'nin en sonunda slime olduğunu anlıyoruz.
Hı hı.
Güzel bir plot twist. Bir de üstüne çok daha güzeli Amy slime'a dönüşünce doktor böyle aa ne oldu Amy'ye ya diye 11.
Hı.
doktorluk yapmıyor da doktorluk yapıp diyor ki ya ben bunun farkındaydım zaten, işte buraya slime'ın ne olduğunu araştırmaya gelmiştim early aşamalarında. Ben bu kadar da intergalaktik zeki bir herifim, haberiniz olsun falan diyor. Oh
Ya evet
Kesinlikle yani
diyoruz yani.
o
her şeyin farkında oluşu fakat olaylara müdahale edişinin tam böyle doktor karizmasıyla oluşu bu bölümde harika.
şeyin işte hamile mi değil mi, hamile mi değil mi mevzusunun salak saçma bir aşk üçgeni gibi bir şeylere falan gitmeyip böyle
Sinyal çekmiyormuş gibi çok bariz yani şey slime'la şey arasındaki sinyalin gidip gelmesindenmiş.
Bak geçen sezon aynen. Geçen sezon bas bas bağırıyordum. Abi işte efendim ilk bölüm şey ilk sezon yaptın geline odaklandın gelinliğe gittin işte bunların hikayesini dinliyorum. İkinci sezon bebeğe odaklandılar. Ağzımdan çıktım bu da bebek ya. Bak işte ne güzel geldiler.
Evet.
Hani sen bir bölümde şey demiştin hatırlıyor musun? Yap yap da zarif yap. Bir yapma şekli var.
Hmm.
İşte bu yapma şekli bu. Bu zarifti bence. Yani öyle kötü işte teenage dizisi gibi iş değildi yani.
Tabii. Yok abi bak aynı sahneyi biz bunun çok benzer şöyle işlediklerini de gördük. İlk sezonun finali, 5. sezonun finalinde Rory geliyor böyle.
Hmm.
Doktor böyle çok gözümüzün önündeki bir şey var acaba ne olmalı falan diye böyle uzattığı bir sahne vardı böyle.
Rory'nin
İyi.
Rüyası.
Romalı olması.
Hani böyle şey olmuştuk ya
Amy's Choice.
Ha, Rory çıkması pardon.
yani.
Ha pardon son bölüm diyorsun sen.
Evet yani doktor artık bak da onun Rory olduğunu fark ediyor.
Ha okey.
10 dakika sonra fark ediyor. Uzatıyor ya o espriyi.
Hmm.
<laughs> Bir tanesinin ortasına vuracağız.
<laughs> Yani burada da Allah'tan şey olmadı. Ay doktor ben eriyorum. Çık böyle. Doktor da bir şey. Çok gözümüzün önünde bir şey var. Bir türlü çözemiyorum falan.
Bir şey oldu. Amy nerede? Ha.
Yani ben doktorun çünkü bir takım konulara hakim. Hatta orada şey diyor ki Rory onun yanından uzaklaş falan diyor ya. Yani böyle bir önceki o goofy acaba ne yapıyoruz ki acaba falan doktorunu bırakıp böyle biraz daha Rory sen uzaklaş, o bir sinyal. Ben çoktan anlamıştım ama size söylemedim. İşlere hakim adam formatına dönmesini çok beğendim.
Çok.
Dediğim gibi 11. Doktor'un bence ilk bölümüydü benim gözümde. Evet bu arada bir önceki sezon finalini de seviyorum. Çünkü iyi bir bölüm. Ama 11. Doktor'un ilk bölümü benim için budur yani.
Evet. Kesinlikle bence de öyle. Ama ben böyle sezon finalini kertenkeleleri seviyorum.
Hoş geldin Matt Smith.
Matt Smith, yeni doktor. Bir şey de bulamadım ben artık.
Yok ya, Tennant varken.
Ya abi şöyle bir şey yapıyoruz bak ister istemez. Yani bunu yapmamız da bence çok güzel oluyor. Ben kendimizi izleyince diyorum bak iyi ki böyle yapıyoruz. Buradan oturup bak
Tabii canım, iyi ki yapıyoruz.
Çok çok müthişiz abi, biz harikayız.
ciddi bir şey söyleyeceğim. Bak şöyle yapmıyoruz bak.
Değil mi?
Bunu ciddi söylüyorum, şöyle yapmıyoruz. Biz hepsini biliyoruz. Hepsine hakimiz. Bunlar da geçecek. Bunu böyle bize kızanlar yapıyor. Halbuki ben o bölümde ne gördüysem sonradan ne olacağını bilmiyor gibi davranarak.
Ya katılıyorum sana. Yorumlarda şöyle tipler var ya. Siz buna buna kızmışsınız ama 6 sezon sonra o böyle çıkıyor. Salak mısın gerizekalı? Şu bölümü bir konuşalım müsaadenle yani.
<laughs> Aynen öyle yani.
Ha bir de sanki hakikaten 6 sezon sonrasını düşündüler yani, anladın mı?
He, anladın
Evet ya.
O 6 sezon sonraki bölümün başarısı.
mı?
Şimdikinin süper inanılmaz plan siz 6 yıl sonra göreceksiniz.
<laughs> Evet öyle yani.
Öyle bir şey yok tabii ki.
Ve bu sizin için de seyir zevki olan bir şey olmaz ki. Bekleyin bekleyin. Hadi iyi günler falan değil ki.
Evet, açıyoruz bölümü.
Bir şey yapalım yani.
Arkadaşlar bu bölümde olan şeyler 4 sezon sonra şuraya bağlanacak. Siz izlemeye devam edin. Böyle şey mi olur ya?
<laughs> Evet abi yani.
Neyse. Arkadaşlar Doctor Who 6. sezon 5. ve 6. bölümleri izledik. Doctor Who ile beraber Amy Slime'ı yapıyoruz bölümleri.
Hay Allah.
<laughs> Çok tatlı izledik. Matt Smith'in ilk iki bölümü olarak bizim ruhani olarak kabul ettiğimiz bölümler oldu. Hoş geldin 11. Doktor. Seni çok özlemiştik diyoruz. Alnından öpüyoruz ve iyi bir adamın savaşa gittiği muhteşem bölümü izlemeye geçiyoruz.
O ne ya?
Kendinize iyi bakın.
Dın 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 dın.